Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşinizin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin de. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak ya da özel bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aile içinde olan huzursuzluğu ortadan kaldırmak için bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsünü alıp evinizde bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde evinizin içindeki bütün sorun, problem ortadan kalkacaktır. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.